Ahşap, kültür ve sağlık. Mudurnu Kütük Evleri. Şu anda örnek bir tomruk ev görüyorsunuz. Burası iki kattan oluşuyor. Alt katında bir oda, salon, üst katında da iki oda var. Toplamda 85 metrekare. Tamamen tomruktan imal edilmiş. Sarıçam ağacından. Huzurlu bir yaşam için böyle geçme sistemiyle yapılan bir sistem. En sonunda buna cila veya boya veya cila uygulanabiliyor. İçeriden cila uygulanıyor. Aralarında şu aralarda ısı için şu şekilde ısı yalıtım malzemeleri kullanılıyor. Bu da ısıyı kaybetmemesi için. Bizim bölgemiz biraz soğuk olduğu için burada 18 santim genişliğinde ağaçlar kullanılmış. Dediğim gibi bu ağaçlar sarıçam ağacından yapılmış. Yurt dışından geliyor. Gayet güzel, hoş, kullanımı basit. Ondan sonra sağlık için 10 numara bir yer. Sözleşme tarihinden itibaren arsanızı siz temin ediyorsunuz. Sözleşme tarihinden itibaren 90 günle 120 gün arasında teslimatlar yapılıyor. Ustalar gelip çalışıp, buradan merdivenden çıkıyoruz. Ustalar gelip çalışıp size evinizi teslim ediyorlar, ahşap evinizi. Çalışma sistemi ise şu şekilde. Sözleşme tarihinde yarısını tutan miktarın yarısını peşin alıyoruz ve diğer geri kalan yarısını da iş bitiminde teslim alıyoruz. Burası da ahşap evimizin ikinci katının bir odası ve bir pencere var. Şu anda pencerelerde ortalarında yer bırakılmış. Biraz 1-2 ay zaman tanınıyor. Biraz otursun diye, biliyorsunuz ahşap birbirine geçsin otursun açısından. Ve diğer tarafta bir odamız daha var. Üst katta dediğim gibi iki odamız var. Ve alt katta da bir salon var. Hemen dışarıda ise geniş bir yer var. Salon kullanabileceğimiz bir yerimiz var.
Eğer sizin cephenizde böyle yola karşı falan bir yeriniz varsa 10 numara bir sizin için bir yaşam alanı oluşturulacak inşallah. Kaliteli işçilik, kaliteli malzemeden herhangi bir sorun yok. 250 ile 300 yıl kullanım ömrü var. Çoluğunuzdan, çocuğunuzdan, torunlarınıza miras bırakabileceğiniz bir sistem.